2005'te yapıldı burası ama bu tanzim yeni yani bu sene bu diğer büyük taşları. Daha evvel sarıklı kafalar vardı belki hatırlarsınız. Evet, şimdi değiştirdiler. Biraz daha hani geniş yani mezarlık biraz daha büyük fark edilsin gibi anlaşılan. Şimdi kardeşler Liman von Sanders'in maalesef yani 5. Ordu Komutanı burada en yetkili. Almanlarla müttefikiz ya biz 1. Cihan Harbi'nde biliyorsunuz. Şimdi Esat Paşa önce Esat Paşa geliyor cepheye. Yani düşman kara harekatına girişecek. Öyleyse biz ne yapalım? Düşmanı burada nerede karşılayacağız? Düşmanı ne şekilde yaparsak etkisiz hale getiririz? Onu tespit için düşmanın çıkarma noktalarını Esat Paşa 3. Kolordu Komutanı geliyor kolordusuyla tespit yapıyor. Ve bu güney cephesinde hani meşhur abidemiz var ya, abidenin olduğu yer eski Hisarlık Tepe. O tepenin sağından solundan çıkarma yapılabilir diyor Esat Paşa. Bir, yani Morto Koyu diye bildiğimiz Süleyman Reis Deresi. İleride Ertuğrul Koyu, ileride Tekke Burnu, ileride İkiz Koy. Böyle Saroz'a doğru dönerken Sarıtepe'nin altı, Kabatepe, Arıburnu, Suvla. Buralardan düşman çıkarma yapacak. <clears throat> Esat Paşa Suvla'yı demiyor ama sonradan Suvla'dan da çıkarma yapıyor düşman. Dolayısıyla biz öyle bir yapılanmaya gidelim ki düşmanı denizdeyken imha edelim, kıyıya ayak basamasınlar. Kıyıda tutunurlarsa bu bize pahalıya mal olur. Ve dolayısıyla Esat Paşa böyle bir çalışma yaparken 26 Mart 1915'te cepheye en yetkili komutan olarak kim geliyor? Alman Liman von Sanders. Ve bu adam Esat Paşa'ya diyor, hayır senin dediğin gibi olmayacak. Düşman bir Anadolu yakasından Orhaniye, Beşik'e, Kumkale bir çıkarma oradan olacak, bir de Saros tarafından olacak diyor. Ve maalesef kardeşler bu yanlış efendim tespit düşmanın kıyıda tutunmasına sebep oluyor ve kan su gibi akıyor. Yani bir kısım gazi dedelerimiz diyor ki kan öyle akıyordu ki ağır yaralı kardeşlerimiz o kanda boğuldular diyor. Bir kısım yerlerde böyle hatıralar karşımıza çıkıyor. Şimdi çünkü düşmanın gerçek çıkarma noktaları Esat Paşa'nın tespit ettiği yerler. Bu güney cephesinde on binler karşımızda, yani İngiliz tümenleri, Fransız tümenleri, İngilizlerin Hindistan'dan maalesef kandırıp getirdiği Müslüman Tugay. Bak, ekseri Müslüman.
Fransızlar Senegal, Cezayir'den getirmiş, kandırmış, getirmiş. Yani Resulullah sana ne buyuruyor? Cehalet bütün günahların anası. Sen cahil olursan elin gavuru gelir, elinden tutar, babana da küfrettirir, vatanı da çiğner. Allah korusun. Şimdi ben sizi Fransız mezarına götüreceğim, göreceksiniz. Fransız tutmuş Senegal Müslüman Ali'yi getirmiş buraya, Ali'ye kardeşini öldürtmüş ve ondan sonra başına bir haç dikmiş. Altına da Ali Fransa için öldü yazmış Fransız. Ya Ali kimi öldürdü Fransa için? Ya Müslüman kardeşini. Şimdi DAEŞ bir tane İsrail'e mermi attığını hiç duydunuz mu DAEŞ'in? Kimi öldürüyor? Allahu Ekber diyor adam. Kimi öldürüyor? Müslüman kardeşini öldürüyor. Kimin projesi bu? Amerika'nın projesi, İngiliz'in projesi. Hep yıllardır olan şeyler işte. Allah ümmeti Muhammed uyandırsın. Kardeşler, bu cephede 9. Tümen'in bir avuç Mehmet'i. Bak. Kim? Hafız Binbaşı Kadri Bey'in 26. alayı. Bir alay bu cephede. Dolayısıyla bir avuç Mehmet'in karşısında 10 bin der. Kuzey cephesinde yine 9. Tümen'in bir avuç Mehmet'i, Yarbay Mehmet Şefik Bey'in 27. alayı. Dolayısıyla iki Anzak kolordusuna da orada Yarbay Mehmet Şefik Bey bir avuç Mehmet'le ne yapmış? Karşı koymuş. Ve tabi maalesef Liman von Sanders'in bu yanlış, belki de kasıtlı. Çünkü Batı Avrupa'da Almanlar sıkışmış. Fransızlarla savaşırken İngilizler de karşılarına dikilmiş. <clears throat> Rus cepheleri var. Dolayısıyla burada İngiliz, Fransız getirdiği sömürge asker ne kadar burada durursa Alman orada o kadar rahat edecek. Dolayısıyla maalesef belki de işte kasıtlı olarak ne yaptı? Düşmanın kıyıda tutunmasına sebep oldu. 25 Nisan'da başlayan kara harekatı bu cephede 9 Ocak 1916'ya kadar devam etti. Artık her gün 2000-3000 yaralı sevkiyatı başlıyor. Ve kardeşler, öyle dehşetli hadiseler yaşanıyor ki böyle işte sargı yerleri, uygun böyle yerlere, burada işte iki tane hastane. Yani hastane derken kafanızdaki hastaneler efendim ne yapmasın? Canlanmasın. Derme çatma işte. Çadırların altında ağaçlar varsa ağaçların bir gölge var oralarda. Şimdi bakın, Kızılay Hastanesi ve siperler inşallah Alçıtepe'de ziyaret edeceğiz, göreceksiniz. Ameliyathaneyi göreceksiniz. Efendim, sedyeyi göreceksiniz. Koğuşu göreceksiniz. Ya ne kliması var, ne duş kabini var. Ya efendim, ambulans, at arabası. Otların üzerinde yaralı, iki tane yaralı. Şimdi ne hale geldik ya? Ecdat bu şartlarda ben nasıl hizmet edeyim demiş mi? Dememiş. Ayağı kopmuş göreceksin. Kopmuş ayağıyla benim memleketime gönder dememiş, orada yine su dağıtıyor. Bu güzel ecdadın torunları şimdi efendim uçak, ambulanslar, helikopterler, lüks böyle ameliyathaneler, bilmem hastanelerde hizmet alırken doktoru dövüyor. Kardeşler, üstadın karşımda müthiş bir yangın var dedi, bu değil mi? İçinde imanım tutuşmuş, evladım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürecek Risale-i Nur. Bak, yangını söndürmeye gidiyorum diyor. Şimdi Risale-i Nur'u biz okumazsak, onu yaşamasak, onu birilerine ulaştırmasak nasıl olacak? Geçen pazar günü bir Aydın'dan bir grup genç getirdiler. Böyle bir teşkilatın gençleri. Çocuklar hiçbir şeyden haberleri yok. Birbirlerini dövmüşler, yüzleri gözleri bantlı, bilmem neli birkaç tanesi. Arabada sinkaflı küfür ediyor, içeride bir bayan var. İkaz ediyorlar, adam yine 16, 15, 16 yaşında, 17 yaşında çocuklar. En sonunda şoför kalktı gitti, dedi ki ulan bana bak dedi, serseri dedi. Bak içeride bak bir bayan var. Bir daha daha küfür edersen senin ağzını burnunu dağıtırım dedi. Seni arabadan atarım. <laughs> Öyle sustu. E şimdi bu çocuklar niye bu hale gelmiş yani bak. Onların başında gelen adam diyor ki ya diyor işte ana baba bir şey vermemiş ki. Ya tamam da işte biz bir şey verelim. Bak Bediüzzaman Hazretleri o çileyi niye çekmiş ya? İman insanı insan eder. İman olmadan nasıl olacak? Kardeşler, Üstad ne diyor? Cisme hava, ruha hu diyor değil mi? Bak cisme hava, ruha hu ne demek? Yani insan çift kanatlı, madde ve manadan terkip edilmiş. Şimdi biz şu havayı kaç dakika almadan yaşayabiliriz? Değil mi? Kaç dakika? Ya, değil mi? Sen kaç yaşındasın?
19.
19. 19 sene. İsmin neydi senin?
İyad. İyad.
İyad. İyad, sen 19 senedir havayı alıyorsun. Ya anam ağladı, yeter ya, usandım. Diyor musun?
Demiyorsun değil mi?
Tam anlamadım ama.
Yani he, şimdi he, öyle mi, az mı?
Yabancı. Türkçesi yarım şey.
He. Neyse, anladığın kadarıyla iyi yap. Şimdi bak ne yapıyoruz? Bak havayı ya 19 senedir, 20 senedir, 30 senedir ya havayı ala ala artık usandık yeter diyen var mı? Yok. Niye? İhtiyaç ya. Hazreti Üstad ne diyor? İhtiyaç tekerrür ettiğinden telezzüz ediyorsun diyor. Daha lezzet alıyoruz değil mi? Ya. Peki insan sadece maddeden mi ibaret? Sadece aş, ekmek, ya havayı teneffüs, ya kalp ve ruhun gıdası nerede? Sen şimdi sürekli ekmek, havayı teneffüs, suyu içiyorsun diyor Üstad Hazretleri. Usanmıyorsun. Peki ne oldu bize ya? Ya efendime söyleyeyim ya işte ya yeter ya, ben biliyorum işte 10 sayfa okudum yeter. Bir defa külliyatı bitirdim yeter. Ya. Şimdi kardeşler bak. Şimdi Hatim kardeş, Hatim'di değil mi? Hatip kardeş. Şimdi bir uluslararası bak bir başarı elde etmiş bir güreşçi düşün mesela. Şimdi bu adam güreşi kendi adı gibi bilir mi bilmez mi? Değil mi bilir? Şimdi bu adama desek ya sen güreş konusunda bildiğini yaz, bir kitap yazar mı yazmaz mı? Yazar. Peki bu adam bildiği halde bak adı gibi bildiği halde güreşi neden acaba her gün 5 saat 10 saat antrenman yapıyor? Bildiklerini niye tekrarlıyor? Neden? Kim bana söyleyecek? He? Neden? Bir söyle bakalım neden kardeş?
Unutmamak
Unutmama. Ya unutma var mı adam?
Melekli alemine geldi.
Ya, meleke haline gelsin bak. Ya meleke haline. Yani bilmek ayrıdır, olmak ayrıdır kardeşler. Ya adam meleke haline gelsin diye diyeyim bildiği yani. Adı gibi otur, yani sen bize bir güreş konusunda kitap baştan sona ağzına sesine kadar yazar. Ama niye tekrar ediyor? Reflekse dönüştürmek için bak. O bilgiyi. Nedir mesela? Sonucu nedir? Ne yapacak? Minderde rakibine yenilmemek için bildiği güreşi adam her gün 5 saat 10 saat antrenman yapıyor. Ya o minderde kaybetse ne olur? Ne kaybeder yani? Bir ünvan kaybeder değil mi? Bir sefer, diğer sefer belki çalışır kazanır o ünvanı yine. Peki bu dünya minderinde nefisle ve şeytanla mücadele ediyoruz her an, güreşteyiz. Peki bu dünya minderinde biz kaybedersek ne kaybedeceğiz? Nefse yenilirsek ne kaybedeceğiz? Şeytana yenilirsek ne kaybedeceğiz? Dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saatine mukabil gelmeyen cennet hayatı diyor üstad.
Cennetin de 1000 senesi Allah'ın cemalini bir saat seyretmeye mukabil bir bak hayat, bir saadet bizi bekliyor. Dördüncü meselene ne diyor Üstad Hazretleri? Yeryüzü kadar başımıza bir dava açılmış. Yani bu minderde güreş tuttuğun, güreştiğin bu minderde başına açılan dava nedir? Yeryüzü kadar bağlar ve kasırlarla müzeyyen ebedi, baki, daimi bir mülkü kazanıp kaybetmek davası. Çoklar kaybediyor diyor. İman mukabilinde çünkü diyor. Bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar kaybediyor. Kardeşler, bugün vefat eden yüz binler var mı yok mu? Peki bu yüz binler şimdi nefis demişse bu yüz binlerin içerisinde, dünya demişse, bey olmak demişse, paşa olmak, para demişse, şan şöhret demişse, Allah'ı unutmuş, Resulullah'ı unutmuş, doğru dürüst kulluk şuuruyla yaşamamışsa şimdi ne oluyor? Şimdi hali ne? Dünyada bıraktığı beylik, ağalık, mal, mülk, şan, şöhret şimdi onun kabirde derdine devam mı acaba? <clears throat> Ömür sermayesi ne için kardeşler? Ne için? Üstad sermaye diyor ya. Ya bu akıl ne için verilmiş kardeşler? Bu akıl niye verilmiş? Alem İslam diyor ya, biz Müslümanlığı biliyoruz. Dört dört bizim gibi Müslüman var mı? Ya tamam bilirsin ama bildiğini ne kadar uyguluyorsun? Sen bu minderde başarılı olmak, nefs ve şeytana yenilmemek için <clears throat> antrenmanın ne senin? Hazreti Üstad Risale-i Nur'un müellifi değil mi? Niye yüzlerce, binlerce, 10.000 defa niye okudu Risale-i Nur'u? Niye yazdığını okudu? Neden acaba? Ya Rabbim, rahmetinle nefsimizi bize musahhar kıl Allah'ım. Nefsimiz bizi aldatıyor kardeşler. Ecel gizli her an gelebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Dağlar kadar altınlarınız, dağlar kadar elmaslarınız olsa verseniz geçen bir günü geri getiremezsiniz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki kardeşler ya. Bir gün dağlar kadar altın, dağlar elmastan daha kıymetliyse biz o bir günü nerelerde nasıl geçiriyoruz? Akıl niçindir? Bunun muhasebesini yapmak için değil mi kardeşler? Ben şimdi İbrahim Bodur Lisesi'nde emekli oldum. Bazen çocuklara derslerin sonunda böyle hani vakit müsait olduğunda, oğlum Orhan gel bakalım. Şimdi çocuk da birden bana hocam ne diyecek? Orhan diyorum. Oğlum hele arkadaşların karşısında çıkar şu gömleğini yırt evladım. <laughs> Ya hocam sen ne diyorsun? Ben deli miyim? Dedim Orhan, sana gömleğini yırtma diyen ne? Elbette ki aklım hocam. Peki sen bu güzel akılla gömleğe sahip çıkarken ebedi hayatını niçin unutuyorsun?
Yani Allah sadece bir gömleği yırtmamak için mi bu aklı sana verdi? Nerede namaz? Nerede ibadet? Nerede haram? Nerede helal? Nerede? Ya Rabbim, ne dehşetli bir bakın meydanda, ne dehşetli bir güreşin içindeyiz. Resulullah sana buyuruyor ya, Hüneyn'den dönerken değil mi? Küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz bak. Ya Resulallah, bundan daha mı büyük? Evet. Nedir o cihat? Nefisle bak, nefisle mücadele, cihada gidiyoruz. Nefis. Gavur seni vursa ne olursun? Şehit olur. Nefis seni vursa ne olursun? O yüzden kardeşler bak, bildiğimiz Risale-i Nur reflekse dönüşmese bu dünya minderinde nefis ve şeytan sırtımızı yere getirir. Ne kaybettiğimizi Hazreti Azrail karşımıza dikildiğinde anlarız ama iş işten geçer. Allah ömür sermayesini yeryüzü kadar bağlar ve kasırlarla müzeyyen baki bir mülkü kazanmak için vermiş iman mukabilinde. Ve Risale-i Nur böyle bir saadetin vesilesi. Üstad Hazretleri kaç yerde demiyor mu? İmam-ı Radıyallahu Anh Efendimizin müjdesiyle diyor. Gavs-ı Azam'ın beşaretiyle, 33 Kur'an-ı Kerim'in ayetinin müjdesiyle nur talebeleri imanla kabre girer. Ehli saadettir ama bir şartı var diyor. Nedir o şart? Tam sadakat, tam kanaat, tam efendim tesanüt, uhuvvet, ihlas. Ya Allah bizi bu devlete nail olanlardan etsin. Allah Risale-i Nur'u bize rahmetiyle, lütfu keremiyle öyle okutsun ki lisan-ı halimizle onun manasını inşallah Allah bize neşrettirsin. O güzellikle şehit ecdadın ruhunu şadına bizleri vesile kılsın inşallah. Çünkü senin şehit deden canını niye verdi? Bu iman davasını bize teslim edebilmek için verdi. Şimdi sıra kimde? Bizde kardeşler. Onlar can vermek gerekiyordu. Çiğnetmediler değil mi bu vatanı? Kur'an içine bize bu iman davasını teslim ettiler. Hazreti Üstad ne çileler çekerek. Yani bize şimdi ne oldu kardeşler ya? Medreselerimiz bu kadar güzelken her türlü imkan. Üstad o şartlar altında o zalimlerin zulümlerine rağmen siz şahit olun. Bana idam sehpaları hazırlayanlara, hapishanelere yer ayarlayanlara, memleket memleket beni sürgün edenlere, beni zehirleyenlere siz şahit olun.
Onlar iman, Risale-i Nur'la imanlar kurtarırlarsa ben hakkımı onlara helal ediyorum diyor. Üstadın yaşadıklarını düşünün kardeşler. Şimdi bize ne oldu ya? Kardeşimiz bana bir laf dedi diye. Sen bana nasıl efendim dersin ya? Sen bana nasıl böyle bakarsın? Sen benim nasıl keyfimi bozarsın? Sen kimsin ya? Kimsin sen? Biz kimiz yani? Allah lütfetmese ben bu elimi oynatabilir miyim? Allah ikram etmese ben iki kelimeyi peş peşe koyup konuşabilir miyim? Her şey Allah'ın lütfu keremi. Ve Bediüzzaman bütün efendim mektuplarında sizin aciz, zayıf, pürkusur, duanıza muhtaç kardeşiniz derken Bediüzzaman. Peki biz kimiz? Ya sen bana nasıl böyle efendim konuşursun? Ben kimim? Ben var ya. Sen kimsin ya? Beni Risale-i Nur adam etti. Ben Risale-i Nur okumasam benim şimdi kimse yüzüme bakmazdı yani. O kuvveti tesanüdü bozan şeytanın deselerini Allah korusun kardeşler bakın. Allah korusun. Ya biz ancak nasıl hizmet edebiliriz? Biz uhuvvet hakkıyeyle, tesanüd hakkıyeyle. Başka mümkün değil. Ya biz öyle hizmet edebiliriz. Yok efendim şurada şöyle kaçalım, burada böyle koşturalım, bilmem ne, şurada şu teşkilat, bu bilmem ne. İhlas olmadan. Yani haşa, yani temsilde hata olmasın. Şimdi birisi sana diyor ki gel burayı satın al. Paran var mı? Yok. Paran yoksa nasıl satın alacaksın? İhlas varsa bak hizmeti ihlas yaptırıyor. Allah bizleri ihlas hakkıyla ihya etsin inşallah.
Amin. Bir de şey değinecektiniz abi.
Ya, he.
Mustafa Kemal şey. Onu kapat.
Onu şimdi kapat.